Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ZOOTROPOLİS açıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ben şunlardan istiyorum. Bu, bu ve bu.
Ne onların ismi?
E, neydi?
Nick mi?
<laughs> Polis Nick, Polis Judy, bir de Yombanik.
Tamam. İnşallah istediğin çıkar. Hadi bakalım, aç yukarıdan.
Ama ben normalde Polis Nick çıkmasını istiyorum.
Yukarıdan aç. Çık, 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 çık. Yırtabilirsin.
Ve açılıyor. Heh, açıldı. Açmayı nereden? Değişti. Mavi bir şey gördüm.
Hı, oradan çekebilirsin. Kenardan çek.
Ne?
Yırtabilirsin.
Açma yeri nerede?
Kutuyu alayım ben.
Ya şurada. Arkadaşlar şimdi açalım.
Çek çek çek, hızlı çek. İstediğin mi?
Evet. Turun.
Polislik mi?
Evet. Kaldı işte. Açamıyordum.
Çek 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 çek.
Heh. Arkadaşlar devam edelim.
Ayaklarından çek.
Arkadaşlar böyle.
Çok güzelmiş tipi. Bakalım yakından inceleyelim. Şöyle uzat, göster bize bakalım. Tam yüzünü göremiyoruz ama.
Ay.
Hı.
Şöyle arkasına at.
Çok güzelmiş. Mutlu oldun mu?
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimlere basmayı ve ziline basmayı unutmayın. Görüşürüz.